Dövme yaptırmanın geçmişi bronz çağına kadar uzanır. Avrupa'nın buzullarında bulunmuş 5000 yaşındaki bir insanın derisinin üzerinde çok sayıda dövmeye rastlanmıştır. Arkeologlar taş devrinde dövme aleti olarak kullanıldığına inandıkları keskin kemik iğneler ortaya çıkarmışlardır. Dövme salonundan içeri girin ve çok sayıda özenle hazırlanmış harika tasarımlarla karşılaşın. Seçiminizi yaptıktan sonra dövmeci şeklin kopyasını çıkartır. Sonra şekli karbon kağıdın üzerine yerleştirir ve hatlarının üzerinden geçer. Böylece arka tarafta dövmenin karbon hatları yaratılmış olur. Sanatçı ona rehberlik yapacak olan mavi çizimi olarak adlandırılan şekli kullanacaktır. Müşterinin derisini temizler. Sonra da nazikçe mavi çizimi yapıştırır. Deri nemli olduğu için karbon çizim kolaylıkla derinin üzerine geçer. Şimdi iğneleri hazırlama zamanı. Dövmelerin çoğu iki iğneye ihtiyaç duyar. Biri şeklin dış hatları için, diğeri ise gölgeleme ve renklendirilmesi için. Her iğne daha küçük olan 20 iğnenin birleşiminden oluşur. Sanatçı bu küçük iğneleri kalıp üzerinde hizalar, sonra çelik çubuğun ucuna lehimler. Diğer uçta bir delik bulunur. Küçük iğnelerin sayısı dövmenin tasarımına bağlıdır. Çizgilerinin kalınlığına, renkli alanların büyüklüğüne göre değişebilir. İşi biten iğneler steril edilmesi için özel fırına atılır. Bu işlem tam olarak 170 santigrat derecede 20 dakika sürer. Dövmeci bu süreyi dövme tabancasını hazırlamak için değerlendirir. Yüzeyi alkolle silerek temizledikten sonra bobin denilen motoru takar. Elektrik akımı bobinin içinden geçtiğinde iğneyi yaklaşık olarak saniyede 50 kez titretir. İki iğne de steril edildikten sonra çizgici dedikleri dış hatları yapacak olan iğneyi dövme tabancasının üzerine yerleştirir. Diğer uçtaki deliği yayın ucuna takar. Yay ileri geri hareket ettikçe iğneyi yukarı aşağı hareket ettirir. Dövmeci tıpkı bir dikiş makinesi gibi onu ayak pedalıyla çalıştırır veya durdurur. Dövme zamanı. Gücü 10 volta ayarlar ve iğneyi hafifçe mürekkebe batırır. Tabanca mürekkebi çeker.
Derinin üzerine bir miktar saf vazelin sürmek iğnenin kaymasına yardımcı olacaktır. Mavi çizimin üzerinden geçmeye başlar. İğne dakikada 3000 kez mürekkebin mikro zerrelerini enjekte etmek için deriye saplanıp geri çıkar. Bunun sebebi derinin ikinci katmanındaki dermis hücrelerini mürekkeple birleştirmektir. Dövmeci çalışma alanını temiz tutmak adına sürekli fazla mürekkebi siler. Dış hatların çiziminin ardında tekrar saf vazelin uygular. Bu derinin gözeneklerini kapatarak kanamayı engeller. Sonra diğer iğneyi takar ve şekli ileri geri hareketlerle gölgelendirmeye ve renklendirmeye başlar. Her seferinde üst üste binmemesinden emin olmak için ve karışmaması için tek bir renk kullanır. İğne birden 4 milimetreye kadar içeriye nüfuz edebilir. İyi bir dövmeci, şeklin farklı bölümlerini yapmak için ne kadar derine girmesi gerektiğini iyi bilir. Mesela dış hatları olabildiğince derine işlemelidir. Fakat çok derine inmek deriyi zedeleyerek acıya ve kanamaya sebep olabilir. Ama fazla derine inmemek de dermisi kaçırarak iyileşme sonrası geride izler bırakabilir. Dermiste bulunan hücreler sabittir ve böylece dövme bir ömür boyu yerinde kalır. Bu dövmeyi yapmak başından sonuna kadar yaklaşık 45 dakika sürer. Bu alan kuruyacak ve kabuk bağlayacak. Sonra kabuk düşecek ve bu vücut sanatı gösterim için hazır olacak.